Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere bisküvili dondurmalı pasta yapacağım. Ee, adına ben dondurmalı pasta diyorum çünkü soğuk oluyor. O zaman ilk malzemelerimi tanıtayım. İki tane bisküvimiz, krem şantimiz, ee, bisküvileri batırmak için burada tabakta bir sütümüz var. Ee, krem şanti için de e, bardakta bir süt var. Ee, ilk krem şantiyle başlayacağım. Evet arkadaşlar, ben krem şantimi döktüm e, kasemize. Ben çilekli krem şanti kullandım. Siz istediğiniz krem şantiyi kullanabilirsiniz. Şimdi sütümüzü krem şantinin üstüne döküyoruz. Mikseri çalıştıralım. Arkadaşlar, krem şantimiz bu şekilde. Ee, şimdi ben e, bisküvileri süte batırıp buraya dizmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, burayı dizdim. Şimdi krem şantimizin üstüne e, süreceğiz ve tekrar bisküvi yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi sürüyorum bunu. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi krem şantimizi sürdük. Krem şantinin üstüne süte batırıp tekrar bisküvi sürüyoruz. Evet arkadaşlar, pastamız bitti. Şimdi ise süslemeye geçtik. Ee, süsleme bitince arkadaşlar pastamız iki saat buzdolabında beklesin. Sonra yemeğe hazır olacak. Ben süslemeyi yapacağım o sırada. Şu şekilde. Biraz boncuk ekleyeceğim. Arkadaşlar bu arada bu boncuklar yeniliyor. Gerçek boncuk değil bunlar. Üzerine yapalım. Az daha boncuk gelsin şöyle. Böyle her tarafına az daha kalp ekleyeceğim ben.
Biraz gelmeyen taraflara, şu kısımda biraz fazla. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızı iki saat buzdolabına koyacağız. Evet arkadaşlar, pastamız iki saat buzdolabında dinlendi. Şu anda yemeğe hazır. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda hoşça kalın.